Sevgili arkadaşlar merhaba. 3 dakikalık mini konu özetlerimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz uyduların hızları. Evrende her şey hareket halinde. Makro alemden mikro aleme kadar her şey hareket ediyor. Şu an ben dursam dahi dünya kendi ekseni etrafında hareket ettiği gibi güneşin de etrafında hareket etmiş oluyor. Ayrıyeten güneş de Samanyolu galaksisinin merkezi etrafında hareket ederken diğer galaksilerde Big Bang olayından dolayı, büyük patlamadan dolayı evrende genişleyerek galaksiler arasındaki mesafeler de giderek artıyor. Mikro aleme baktığınızda atom ve atom altı parçacıklarda da atomun çekirdeğinde proton ve nötron titreşim hareketi yaparken çevresindeki yörüngelerde elektronlar da dönme hareketi yapıyorlar. Peki neden? Maddenin doğasında bir hareket olmak zorunda mı? Güneş sistemindeki gezegenleri düşünelim. Eğer gezegenler hareket etmeseydi kütle çekim kuvvetinin etkisiyle hepsi güneşe doğru çökecekti. Güneş de hakeza Samanyolu galaksisindeki diğer yıldızlar gibi galaksinin merkezindeki çekirdek sayesinde çekirdeğine çökmek zorunda kalacak. Onlar da diğer galaksinin etkisiyle merkeze doğru, yani Big Bang olayının başlangıcına tekrar geri dönmek durumunda kalacak. Yani o zaman hareket etme zorunluluğu var arkadaşlar. Kainattaki dengenin oluşabilmesi için hareket etmek zorundalar. Dünyadan uzaya gönderilen uydular dünyanın çevresinde belirli yörüngelerde dolanması için belirli hız değerlerine sahip olması gerekiyor. Şu an dünyanın çevresinde 12.000'den fazla aktif uydu var. Bu uydular hassas ölçümler sayesinde bilim insanları tarafından yörüngelerine yerleştiriliyor. Şimdi gelelim bu hız değerini nasıl buluyoruz kısmına. Uyduya gezegen tarafından bir kütle çekim kuvveti uygulanıyor ve bu kütle çekim kuvveti onun çembersel bir yörüngede hareket etmesini sağlıyor ve çembersel harekette merkeze doğru net bir kuvvet olması gerekiyordu. Bu net kuvvetimiz kütle çekim kuvveti. Yani kütle çekim kuvveti merkezcil kuvveti oluşturuyor. O zaman kütle çekim kuvvetini hatırlayalım. G M bölü R kareyi M V kare bölü R'ye eşitlediğimizde uydunun hızı karekök içerisinde G M bölü R ile bulunur. G genel çekim sabiti, M gezegenimizin kütlesi, R de gezegenin merkezine uydunun uzaklığı. Ve dikkat ederseniz burada uyduların kütlesinin uydunun hızına bağlı olmadığını, yani burada M de olsa 2M de olsa daha ağır bir uydu da olsa kütlesi dolanma hızını etkileyen bir faktör değil. Bu formülden yola çıkarak yorum yapmak istediğimizde gezegenin kütlesi artarsa bu sefer uydunun da dolanma hızının aynı yörüngede dolanma hızının da artması gerekiyor. Veya yörünge yarıçapı artarsa, atıyorum daha uzakta bir noktada hareket etmesini istiyorsanız yarıçapı artırdığınızda yavaş gitmesi gerekiyor. Yani ters orantılı oluyor. Yine yakın bir yörüngede dolanmasını istiyorsanız da bu sefer yarıçap küçüldüğünde daha hızlı hareket etmesi gerekiyor. Yakındayken hızlı hareket etmesi, uzaktayken de yavaş hareket etmesi gerekiyor. Çekirdeğin çevresinde dolanan elektronlar gibi de düşünebilirsiniz. Çekirdeğe yakın elektronlar fıldır fıldır hızlı bir şekilde dolanıyor. Uzaktakiler de yavaş bir şekilde dolanmış oluyor. Bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup like atıp arkadaşlarımıza kanalımıza tanıtırsanız seviniriz. Hepinize saygılar, başarılar.